Niyet Allah rızası olmalıdır. Oğlum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ameller niyetlere göredir. Herkes niyet ettiğine kavuşur buyurmuştur. Hangi iş işlerse işlensin, Allah'ın rızası gözetilmedikçe ihlassız demektir. Kendi zevki ve dünyalığı için uğraşmıştır. Oğlum, öyleyse en ufak hayırlı bir işe bile girsen, Allah adıyla başla. Onun senden razı olmasını talep et. İç niyetin o işin hakka muvafık olup olmadığını muhakeme etsin. Gösterişten sakın. Oğlum, buraya kadar söylediklerim sana gereken her şeyi içine almıştır. Elbette ama bir İslam genci için babanın veya hocanın öğüt ve vasiyetlerinin temel prensipleri özetlenmiştir. Son olarak birkaç hususu daha işaret edeyim. Oğlum, Kur'an okumayı ihmal etme. Mutlaka her gün bir miktar oku ve dinle. Fakat okuduğunu da anlamaya çalış. Çünkü Kur'an ferdin ve toplumun hayatına yön versin diye gelmiştir. Ama dikkat et, onu anlamaya çalışırken şahsi görüşüne değil, ulemanın izahlarına göre anlamaya çalış. Oğlum, sürekli nefis muhasebesi yapıp, sorumluluğundan neleri yapıp, neleri yapmadığının şuurunda ol. Ve her an ilahi huzurda hesap göreceğini düşün. Sürekli dua ve niyaz halinde bulun. Duan bütün müminleri kuşatıcı olsun. Tıpkı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası gibi. Ya Rab, beni ve soyumu sana hakkıyla ibadet edenlerden kıl ve duamızı kabul et. Ya Rab, beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla de. Velhamdülillahi Rabbil alemin.